Bizler tabiata ait canlılarız. İnsanoğlundan bahsediyorum. Bunun aksini kimse söyleyemez. Yaşamamız gereken asıl yer orası. Şimdi her bahar bir sürü şey uyanıyor. Ana rahmi dediğimiz toprağın içerisinde palazlanan her şey baharları gün yüzüne çıkıyor. Bizim de bu güzelliği hissetmemiz gerekiyor. Şimdi anne babamızın sevinciyle, onların mutluluğuyla, onların arzusu isteğiyle ana rahmine düşüyoruz. Öyle değil mi? Ondan sonra doğuyoruz. Annemizin karnında geçirdiğimiz bir süreç var. Sonra doğuyoruz. Doğduğumuzda gözümüzü açtığımız yer eskiden olduğu gibi tabiatın içi değil. Şimdi suni yaşantımızın içine doğuyoruz. Demek çocuk doğduğu zamandan itibaren ait olduğu yeri hissetsin. Bunları görebilen insanlar, insanlara doğru bir dille bunu anlatmak mecburiyetinde. Burada çok şahane bir şey var. Size bununla ilgili bildiğim şeyleri anlatacağım. Ama ilk bildiğim, ilk söyleyeceğim şey bu kökün üzerine düşmüş, bu civarlarda yaşayan bizim glisglislerin yediği kozalakların parçaları. Köknar kozalaklarını güzelce yemişler. Bakın. Hatta bunun üstünde yediğini tahmin ediyorum. Buraya kuşların da gelip konduğunu görüyoruz. Üzerinde çünkü kalsiyum içerikli dışkı var. Hatta yırtıcı bir kuş olduğunu söyleyebiliriz. Yediği şeyler kemikli parçalar çünkü. Bakın beyaz beyaz. Burada da var o dışkıdan. Yine de bakın burada da var. Kendilerini emniyette, güvende hissettiği her yere gelip canlılar mesken tutabiliyorlar. Burada söyleyeceğim şey, ağaçların, özellikle çam ağaçlarının köklerinde Yoğun bir şekilde reçine vardır. Çünkü ağaç hastalandığında, ki bu hastalığa sebep olacak bir sürü şey var. Örneğin ağacın dalı, bu kuru olduğu için gösteriyorum. Kırıldığında, yaş kırıldıysa reçine içerisinden çıkıp buraya salgılanacak ki burayı kapatsın o salgı. Dışarıdan içeriye herhangi bir bakteri, virüs, mantar girmesin. Girdiği zaman ağacı buradan içeri kadar yürür, ağacı çürütmeye başlar. Tabiat kendine böyle tedbirler almış. Ama bu iletişimi sağlayan bir sürü olay var toprağın altında da. Bahsettiğimiz mantar ağı bunlardan bir tanesi. Böcekleri, diğer canlıları da düşünmek lazım. Onlarla da iletişim kurabiliyor ağaçlar. Üzerlerindeki salgılarla, rüzgar yoluyla, havaya temas ettirdikleri kokularla herhangi bir böceği kendine çekiyor. O böcek de ağaca zarar veren şeyleri orada tüketebiliyor. Böyle güzel bir döngü var. Şimdi bu reçineli kökün içerisinde bizim dağ evini yaparken kullandığımız, ağaçlarımızı korusun diye katran çıkardığımız bir malzeme var. Bunu oksijen almayacak şekilde ateşin içerisinde herhangi bir kabın içinde tuttuğumuz vakit içerisi boşalıyor, katranı çıkıyor zift gibi. Bu da kömüre dönüşüyor. Oksijene temas etmeden yandığı için o sıcaklığın içerisinde o katranı bir şekilde yaralarımıza kullanabiliyoruz. Yapıştırıcı olarak kullanabiliyoruz. Sıvayıcı malzeme, yalıtım malzemesi olarak kullanabiliyoruz. Aynı zamanda evin tomruktan, kütükten yaptıysak içine sindirerek, içine işleyerek ağacı uzun ömürlü hayat sürdürebilmesi için yardım etmiş oluyoruz o ağaca. Şimdi ben de burada daha evvel sanıyorum denemedim, böyle bir şey göstermedim ama birçoğunuz nasıl olabileceğini tahmin ediyor aşağı yukarı. Gece elektriğimiz yok, fenerimiz yok. Sonuçta bir ışık istiyoruz, ateş yakıyoruz, bir ışık var doğru. Ama ormanda yürüyecekseniz, karanlık bir yerlerde ilerleyecekseniz kendinize böyle bir hazırlık yapıp bir meşale yapabilirsiniz. Ya da çadırınızın yanına, barınağınızın yanına bir direk dikip içerisine yerleştireceğiniz bu katranlarla uzun süre ışık sağlayabilirsiniz. Ben de bir tane örnek yapacağım size. Yağlı olan kesimleri daha çok dönerek çıkan, kökün dönerek çıkan olan yerlerinde. Yani kökten yan taraflara doğru uzanmış daha geniş kalın kökler var. Mesela kökün ana kısmından yan tarafa doğru uzanan köklerin bağlantılı olan yerleri böyle döne döne burgulu şekilde çıkıyor. Onlar yağlı ve sağlam, daha sağlam. Onlardan birkaç parça çıkaracağım. Şöyle. Önce şöyle bir dik darbe vurmak lazım buna. Biraz yatay üstten. Sonra da üstten şöyle indirerek o parçayı kolayca çıkarabiliriz. Şöyle. Oh. <laughs> Yani Muhteşem bir kokusu var. Şunları şimdilik biriktirelim yere. Birkaç parça. Devrilmiş bir çamın ya da kesilmiş bir çamın toprağın altında kalan kısmını dışarı çıkarabilirseniz böyle muazzam reçinesi vardır onun. Ondan çok güzel katran çıkar. Bakın ne kadar esnek, balta geri sekiyor oradan. Ateş insanoğlunun, özellikle tabiatta yaşayan insanoğlunun vazgeçilmez unsurlarından bir tanesi. Her koşulda dünyamızda ateşin yandığını biliyoruz. Karda yakanlar var, Eskimolar. Yağmur ormanlarında yakan var, dusunlar diyelim. Tek tek örnek veriyorum. Bozkır'da yakanlar var. Göçebe, göçer konarlar diyelim. Yerleşik düzende yakanlar var. Şöminelerini yakıyorlar, ocaklarını yakıyorlar. Ne derseniz artık kuzinelerini yakıyorlar. Peçkalarını yakıyorlar. Nasıl isim koyarsanız artık. Ama ateşin en güzel anı bence açık alanda, dışarıda sevdiğiniz bir ortamda, etrafında güzel sevdiğiniz insanlarla olduğunuz yer, mekan diyeyim size. Ateşi yakabilmek için bir sürü seçenek var. Ama 3 tane unsurun bir araya gelmesi gerek. Oksijen, yanıcı malzeme ve sıcaklık. Bunu oluşturmanın da bir sürü yöntemi var. Daha önce görüp dokunduğumuz şeylere benzetmeye çalışıyoruz. Bunu kitaptan okuyarak yapmak mümkün değil. Çok denedik, olmuyor. Ancak yaşayarak, deneyleyerek. Bazen olacak ki öyle bir duruma geleceksiniz ki, öyle bir hal alacaksınız ki gözünüzü kapattığınızda kokusundan, dokunduğunuz dokusundan, üzerindeki kabuğunun şeklinden o ağacın ne olduğunu, ne işe yarayabileceğini, türünü öğreneceksiniz belki de. O hale gelmek de güzel bir şey. Şimdi biz de yeni bulduğumuz şeyleri deniyoruz ateş yakabilmek için.
Şimdi bu güzel reçineyi toplamışken, değil mi? Reçineli kök çırayı toplamışken şunun güzelliğine bakın. Bundan da böyle sıcak suyun içerisine birkaç parça atıp bekletip çayını içmek güzel olmaz mı? Olur. Birkaç parça da ondan yaparız. Meşalemizi burada yakarken. Zemini önce çok güzel korumaya, etrafa ateş yaktığımız zaman yayılmasını engelleyecek bir düzeneye dönüştürüyorum ateş için. Mutlaka bunu her seferinde söyleyeceğim. Eğer gittiğiniz bölgede daha evvelden yakılmış bir ateş yeri varsa onun dışında bir yere yakmayın. Burada varsa gidip oraya yakıyorsanız sizin orada ne işiniz var zaten? Tamam, içinize hitap edebilir, güzeldir ama çok bencilce bir düşünce. Buradaki canlıları zaten bir şekilde yok etmiş o ateş. Gidip başka bir yerde niye aynısını yapmak gereği duyuyoruz ki? Kullanılmış yerde yakmak lazım. Daha evvelden burada yakılmış. Altından kömürler çıkıyor. Ama ben yine de tedbir olsun diye yerin bunun altına 3-4 kat odun dizeceğim. Zaten o 3-4 kat odun dibe inene kadar işimiz bitmiş olacak burada. Uzun sürede yakacaksak etrafını yine taşlarla tedbir alarak yakmakta fayda var. Tamamen söndürüldüğünden emin olarak gitmemiz gerekiyor. Evet, şimdi ateş için önce zemine etrafta olanlardan fazla mesafe gitmeden kuru, çok basit, baltaya gerek yok. Elinizde hissediyorsunuz artık nasıl kırılacağını. Böyle vurarak, hatta şuradan vurduğunuz zaman bile kırılacak hissi veriyor. Bakın, bunları alta diziyorum. Yine bu buradan, bu biraz ağır. Bunun altına bir destek koyup, bu da çürük. Çürük olanlara dikkat etmek lazım. İçinde çokça canlı var. Onu ateşe böyle feda etmemek lazım o canlılarla birlikte. Bakın bunun içi karınca dolu. Şöyle.
Şimdi burada ateşi her iki böyle bir reçine varken, elimizde çıra varken yakmak çok kolay. Şöyle. Ondan bir parça rendeleyeceğim. Şu kabuğun içine yapsak yeterli. Oh, ne güzel kokuyor ya bu. Her seferinde koklamaya bayılıyorum. Sadece şu kadarcık bir tüylendirme çıkarma yeterli. Ona bir kıvılcım düşürürsek çok kolay hemen yanacak. Yanan parçanın da üzerine birkaç tane şöyle küçük incelerden koyarsak. Yani bunlar <laughs> istemsiz oluyor kesinlikle. Kokluyorsam kokusunun güzelliğinden, ağzıma atmak istiyorsam da ağzımda bıraktığı damak tadından etkileniyorum bir şekilde. <laughs> En yağlısından şöyle bir parça, hatta onu ayrıştırarak içine koyarsak daha güzel siner. O sıcağın içerisinde reçinesi bir güzel suyun içerisine karışacak. İşte yazın özellikle çam ağaçlarının altında gezmek çok daha etkili. Çünkü ısınan havayla birlikte havaya karışan o ağacın salgıları, reçinelerinin de bir kısmı havaya salındığı için, siz de onu soluduğunuz için solunum yollarından tutun da sindirim sistemine kadar etkisi var. Düşünün, çam sakızı çiğniyoruz. Dolaşım sistemi, sindirim sistemimizi etki ediyor. Havasını kokluyoruz. Solunum sistemini etki ediyor, değil mi? En çok ihtiyaç duyduğumuz şey demek ki birinci sırada havaymış. Yani havamızın, soluduğumuz havanın kaliteli ve temiz olması lazım. Birinci öncelik gezegenimizin geleceği için çocuklarımızın bu bilinçte yetişmesinde fayda var. Belki de çocuklara ilk öğretilecek olan şey, eskiden böyle değildi tabii, bu kadar çok endüstriyel yaşam ve kirlilik yoktu. Ama çocuklara belki ilk öğretilecek olan şey, ne icat yapacaksanız, ne buluş yapacaksanız yapın. Birinci öncelik havayı, soluduğumuz havayı hem bizim hem diğer canlılar için korumak olmalı. Şimdi bunu içerken suyun nereden geldiğini, kaynağını biliyorum. Reçinenin de toprakta yıllarca o ağaçla birlikte olduğunu biliyorum. Bu elimdeki zeytinden yapılmış bardağın zeytin ağacıyla olan hikayesini ve bunun şu işlemini geçirdikten sonra şu hale gelişini, hikayesini iyi biliyorum. Şurada yaktığımız ateşin ve şu anda görüntüde gördüğünüz yerin arka kısmında hem bir çocukluk arkadaşım var, sevgili İlker, hem de Faysal var, bir de sevgili Melik var tabii ki. Bu anın içerisinde hep birlikteyiz. Kim bilir bizi ne zaman, nerede tekrar bu anı hangi kokuyla, hangi anla, ateşle, bu açıyla, rüzgarın, gökyüzünün bu rengiyle, açısıyla buluşturacak bir daha. Çünkü anıların içerisine hepsi ekleniyor. Bu sadece içtiğim bir çay değil, aynı zamanda saydığım bir sürü şey var içerisinde.
Yani bütün bunları bize buraya kadar hissettiğimiz şeyleri verene de şükretmek lazım tabii ki. Acayip lezzetli bir şey. Şimdi meşaleyi de yapalım. Şundan güzel olabilir. Boyunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bunu şuradan kesip, hatta şuradan, bu biraz ağır. Alt tarafını sivriltirseniz yere çakabilirsiniz. Elinize alacaksanız da biraz daha hafif olanını tercih etmeniz lazım. Ama ben bunu elde taşımak yerine yere saplayacağım. O yüzden şuradan keseceğim onu. Sabit olanını yapacağım. Yarıp arasına bir parça koyacağım şimdi. Buradan çıkacak herhangi bir parça. Kama gibi. Şimdi bir de ortadan indireceğim.
Bu reçineleri buraya araya gönderiyorum. Böyle bir ateşin ne güzelliği var biliyor musunuz? Size ışık veriyor. Bakın çok güzel yansıtabiliyorsunuz da. Sarı alev gözünüze zararlı değil. Doğal görebileceğiniz bir ışık sonuçta. Elektrik bulunmadan önce, hatta elektriğin gelmediği köylerde de vardı. Çok yakın zamana kadar, 1980'lerin başına kadar. Anadolu'da bir sürü köyde idareyle ve gaz lambasıyla idare eden insanlar vardı. O lambanın sessizliği. Hatta o lambanın içerisindeki belki arada çıkan pıt pıt sesler vardır. Onları duyarsınız, o da güzel bir Ambiyans yaratır içeride. O sesle birlikte güzel bir ortam oluşur. Lambanın önünden geçen insanların karşı taraftaki o kireçle güzel kerpiç evlerin duvarına yansıyan gölgeleri, silüetleri, içeride anlatılan günlük yaşanmış hikayeler, masallar. Elektrik icat edildikten sonra insanların hayatları farklı şeylerin içerisine doğru girmeye başladı. Bunu hepimiz biliyoruz ve aşikar. Ama ondan öncesinde bizi bir arada tutan şey işte bu ışıktı. Bu meşalenin de öyle bir bana anımsatması oldu. Sizinle paylaşmak istedim. Bu durumda şunu söylemem gerekiyor. Bir sürü faydalı bilgi var. O bilgileri nasıl kullandığımız, nasıl taşıdığımız önemli. Dilimiz de öyle. Dilimizi o kadar tabiatla zengin, bağlantılı bir dilimiz vardı. Onu da nasıl kullandığımız, o zenginliği nasıl korumamız gerektiği önemli. Tabiatla bağlantılı yaşayarak ancak koruyabiliriz o güzel zengin dilimizi. Unuttuğumuz bir sürü kelime, bir sürü benzetme, bir sürü deyiş var onlarla alakalı. Hepsini yeniden hatırlama vakti aslında. Şu güzel meşalenin ışığının yanından size güzel koku duyabileceğiniz, sevdiğiniz arkadaşlarınızla birlikte etrafında güzel oturabileceğiniz, sohbet edebileceğiniz, günlük koşturmanın, hayatınızı sürdürebileceğiniz işlerle meşgul olmanın sonunda o güzel ruh halinizle etrafında oturup şöyle güzel bir ateşin sohbet, muhabbet edebilme dileklerimle diyorum. Dağlardan yine selam olsun size. İnsanın bir ömrünü şöyle düşündüğümüzde ömrü boyunca görebileceği kaç tane mevsim var bu coğrafyada? Bu göreceğimiz mevsimleri nasıl ıskalıyoruz, nasıl kaçırıyoruz? Yani biz de yeniden başlayabilseydik hayata diye şiir mi yazmamız gerekiyor bunları hissedebilmemiz için? O anları kaçırmamak lazım. Bir hastalık dönemi girdi içimize. Herkes sakinleşmeye başladı, evine döndü, bir yere kapandı. Halbuki böyle tabiatın içerisinde olabileceğimiz bir yerimiz olsa ne kadar daha verimli olabileceğimizi görmedik mi? O mevsimlerin geçişini, dönüşünü hissettiğimiz zaman içimizde güzel duygular da oluşuyor. Ağustos'un yarısına geldikten sonra artık güneş açısı hızla, o açı hızla değişiyor. Ve gölge kuzeye doğru iyice büyüyor. Bu güneşin açısının inmesiyle birlikte kış dönemi başlıyor aslında hissettiğimize göre. Havalar da değişiyor. Bunları gözlemlemek güzel bir şey. İnsanlardan sürekli hava durumunu birinin bize söylemesi yerine dedelerimizin, atalarımızın, babaannelerimizin bildiği gibi bazı yöntemlerle bu işi öğrenmek insana daha bir güven veriyor. Çünkü her şey, teknolojiyle ulaştığımız her şey yok olacak, gidecek bir gün ama bilgi ve donanım içimizde kalacak. Biz de bu bilgiye ve donanıma ihtiyaç duyacağız.